Merhabalar, bugün sizlere JETVIEW markalı kioskumuzu tanıtmak istiyoruz. onuncu nesil bir kiosk bu. i beş işlemcili, sekiz gigabayt RAM'imiz var, yirmi iki inç ekranımız var, Wi-Fi, Bluetooth, yazıcı, okuyucu her şey üzerinde olan bir cihaz. Bu cihaz endüstriyel bir cihaz ve siz ister masa üstünde kullanın, tezgahınızın üstünde kullanın, ister böyle bir stand üzerinden kullanabilirsiniz. Cihazı hem dokunmatik olarak kullanabilirsiniz, hem hızlı satışta da kullanabilirsiniz. Ürün hızlı satış için ürünleri tıkladım, satışımı bitirdim, ödememi aldım, hemen fişim çıkmış oldu. Şimdi bir de okutarak okuyucuyla bu işlemi yapıyorum. Şimdi satışımı bitirmek için bitirme barkoduyla bitirebiliyorum. Bu kadar kolay kullanabileceğiniz bir cihaz. Kullanım alanları restoranlarda, kafelerde, hızlı satışta, self serviste kullanabilirsiniz. Bu cihazla ilgili detaylı bilgiyi barkomatik nokta com'dan alabilirsiniz. Diğer detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz.